Bam bam. Bam bam. Kalk. Merhaba sana birlikte. Piggy oynuyoruz bunu sizlerle birlikte beşinci bölüm. Bugün iki tane bölüm bitireceğim lan. Söz. Bitiremezsem de ne yapar? Ne yapabilirim? Lan video isterse yüz dakika olsun. <laughs> Diyor musun? Tabii de o kadar izlenmem. E, maalesef ben çok popüler değilim. Artık bir yüz abone olalım. Lütfen ya. kırk dokuz yapmışım lütfen. elli mi oldu? Ben kırk dokuz yapmışım lütfen ya. Alırım artık bir. Şey olam yahu. Popüler olmak istiyorum ben ya. Hiçbir abone olam ya. Olam artık gittik ya. Bak. Nerede? Bam bam bam. <laughs> Evet. Benim adım ben Pepe yok. Tamam görelim la. Ben süper kahraman Google'um ben Google. Ne polis bu? Bizim karakterimiz polis. Sese bir sürü kişi olsa ya. Birlikte. Vardı kendimize. Direkt mavi anahtar mavi mavi. Bir saniye. Turuncu anahtar güzel. Mavi ve anahtarı açalım. Bir de nerede uğranıyordu ben karıştırıyorum. O kadar mı uğranıyordu lan bu? Aa, burada uğranıyormuş. Aa. Ki bak buradamız. Gel bil bil. Burada ne gördün bacım? Gel bile bil bil gel bile bil bil. Burada ne gördün bacım? Gel bile bil bil. Gel. Öldüm de bugün benim son. Yeni bir şey mi aldım ben? Vay vay vay. Babana gel babana koş, babana koş. Bak çocuğum bak benim peşime bırak öğretmen olmuşsun hatta yaşlı yaşladım. Hala oğlunu istiyorsun. Böyle bir çocuk mu yetiştirdim ben ya ben. Ya bak yaşlandım artık. Koşamıyorum oğlum koşamıyorum. Öğretmen olmuşsun sen. Öğretmen de böyle mi yapar oğlum ya? Yalvarırım onu ben sevmiş. Bak oğlum ya sana tamammış. Bak böyle şeyler yapıyorsun. Beni öldürmek istiyorsun. Sen çocuğunu öldüremiyor.
Teşekkür ederim beni ve beni ne yaptığın için, beni kurtarmadığın için teşekkür ederim. Ya kurtardım o kadar ya. Senin kafan. İyidir. Nereden geliyor bu? Bunun kafasında var mı? Oğlum bu nerede lan? İnşallah bakayım işte. Amin. Bak yemişse çok mutlu olacağım. Yemişse de ağlayacağım. Herhalde bu baka giydi, çok mutluyum. Sonra işimde dans etmek istiyorum. Gelsene. Ama çok kötü bir yerde baka giymişse dans etmek istemem. Bir tas. Oldu. Nerede baka giydi o? Tahmin edebilirim. Siz? Siz de tahmin edin. Hı. Skafiyan bu dağdan baka giydi. Bam babam. Yes anahtarı aldım bak. <laughs> Yesidi bu gri. Aman aman nereye geldik? Daha yeni ev dedik. Anam anam bu kim? Peşimde katil. Kutu kutu pense elması yerse kutu kutu. Dın dın dın. Evet arkadaşlar, biz sizlerle birlikte korumaca oynuyoruz. Bunu sizden birlikte ölmeci oynuyoruz. Bir de bak. Sen bu sarı anahtarı ye. Ben sana yemek verelim, ot verelim. Sen nasıl bir... Sen dersin, sen domuzsun değil mi? Dom... Ama böyle bir... Sen nasıl bir domuzsun? Ben...
Domuzlar ne ya? Öyle İnsan yermiş. Bunu öğrendik. <laughs> Domuzlar ne yer çocuklar? İnsan yer. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sonsuza kadar pesimist olan oyunu oynuyoruz. Bu pesimisti bırakmayacak gibi. Nerede o? Kutu kutu pense elmanı yerse, kutu kutu pense elmanı yemese, kutu kutu pense elmanı yemese. Bunun kafası yok diye oradan gelecek onu. Evet, kafası yok onun. Beyni çalışmıyor. Evet arkadaşlar, üzerinde domuzların yatağı beyni çalışmıyor. Ye kurtar beni, ye ya. Yavrum bu pis domuzdan beni kurtar. Şimdi evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte toplanma yapıyoruz. Bu yendik olarak. Evet, bu pis hayvanla toplantı yapıyoruz. Bu kim? Sen kimsin oğlum? Adamı... Sen de bu... Oğlum. Oğlum. Onu öldüreceksin. Sana güveniyorum. Ha, çok güzel. <laughs> Çok mutlu oldum. Ya sen taraftan bilmem ne yapar. Ya ben mi kapıyı? Oraya girmem lazım yoksa öleceğim. Ölmeye hazır mısınız? Hazır. <laughs> Lan pede! Korkanın çocuğu senin gibi olsun. Onun bak bu bu çok yaramaz. Bu çocuğu nereden aldınız? Ben bu çocuğu geri götürmek istiyorum. Bu çocuk psikopat. Çocuğum sen psikopat mısın? Eee psikopatım ne yapacaksın? Ben polisim seni. Ben bir psikopatım. Çocuğum bakın. Bu çocuğu hastaneye götürün. Bu çocuk psikopat. O ben de Peki çık çıkırı onarım. Ölmek istemiyorum. Evet arkadaşlar biz de psikopat yemeği yiyoruz. Evet, kırmızı anahtar nerede bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Zaten ben zaten onu bitiremem de öldüm. Lan video istersen yirmi dakika olsun, ben iki tane bölüm bitireceğim lan. Kız mı karıştırması lan bana? Bunların kesinim tuttu. Çok uzun olacak. Evet arkadaşlar biz de yabancı ders öğreniyoruz. Payın kan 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 kan. Okay, Michael Günü bu Burası her şey oğlum bak. Burada da Piggy ağaçlarını kurtarmak için bunu bana görelim mi? Ben ne diyorum ya? Artık öğrendik. Bak direkt turuncu anahtarı alacağım. Turuncu anahtar daha aşağı bak. Turuncu anahtarı öpeceksiniz. Turuncu anahtarı aşık olacaksınız. Soru istemiyorum. Ne diyorsun lan? Psikopat kadın. <laughs> Psikopat öğretmen.
Abi. Çok şanslıyım. Bunu buldum diye çok şanslıyım. Çok mutluyum. Önce mutlu olabileceğim mi olabilmeyeceğim. Sonra anahtarı bu da. Beyaz anahtarı da bu da. Bu da budamız. Kafasını tut. Beyin yok, beyni beyni. Bu beyin var da bu bolsa. Bu beyin. Bak bu beyin var da bu beyin. Yok. Beyni yok. Beyni yok. Beyni beyni. Adamla konuşma lan, ölmeye hazır. Ya ölmeyeceğim de. Lan en iyi oyuncusunu yapacağım lan. Herkes bana sahsınıcıkta bakacak. Çekelim. İşte bu. Ben böyle çok iyi oynayabiliyorum. Bunu söyleyeyim. Pişerdi yahu canımı tehlikede atıyorum lan ben. Koyamadım ki. Artık eskisi gibi iyi fake'le atamıyorum yoksa ben yani. Yani video diye şeyim ya aslında. Tamam hiç böyle şey yapmam. Gel senin yerim. Lütfen. Video uzun olmasın. Pokera olsam hadi uzun yaparım. Ama pokera dedim. Uzun yapmıyorum. Ne yapıyorum lan ben? Patates adam. Patates adam. Patates. Oğlum ben Google izliyorum. Ne diyorum ya ben?
Patates adam. Gogo seni yemiş. Çok güzel de yemiş. Öğretmen de şaşırmış. Kalmış bakmışlar. Ölmek için çok güzel bir şey. Patates adam. Böylece sakın sakın bakmış da kalmış. Patates adam. Patates adam. Böylece de ölmüş de sakınlıkta bakmış öğretmen Piggy. <gasps> Bunu öldüreceksin, tamam mı? Sana sana ama sana anahtar de. Güzel bir soru. Patates adam. Patates Gogo onu yemiş de Piggy öğretmen sakınlıkta bakmış Gogo'nun kafasını bulmuş ama hiçbir şey işe yaramamış. Gitti Gogo ona da kami kami aa diyerek yapmış da ölmüş o da. I'm Türk Türk Türk. I'm Türk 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 Türk. I'm den den den. Aa, ben henüz de hala bitiremedim. Tükürük gelmeye bitirdim ama. Şimdi de üstü bu on sekiz. Beğenmiyorum artık. Karıştırıyorum diye ben işte şeyim yani karıştırıyorum. Burası mıydı lan? Aynen burası. Karıştırıyorum. Beğeni yok, beğeni, beğeni pidi mi beğeni yok, beğeni. Beğeni olsa böyle olmaz.
Ne oluyor? Ne oldu lan? Evet arkadaşlar geri döndüm. Böyle de. Nasıl kosmodum? Bana asılı kızmış gibi parlıyor. La! Aa diye böyle. Son bir sanatta. Peki bak bye. Selam söyle ablana, tamam. Sizin yapış. Peki dans etmeyi sever. Diyormuşum. Hadi ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Böyle yapacağım. Yine de övmek istemiyorum öyle. Ben de bundan birazcık eğleniyormuşum diyormuşum arada. Eğlenmeyeceğim. Öyle ondan sonra çok sinirlenirim. Onun ağzına geçerim. Hadi bakayım. Bak değişmiş.
D J Jono with the hottest mixes.
Bu patates mor olmuş.
Dead on. Tambourine's great too. D J Jono.
Kendimi iyi hissedemiyorum.